Ne yazdı?
Ha, üzerin kırmızı değilse zaten. Crewmate.
Ne?
Kanka bana Mobot mesaj düşürdü. İşte yeni protokol tamamlandı. İşte Mobot Plus'a erişebilirsiniz falan filan. Neyse.
Kürşat mikrofonunu aç.
Şey, özür dilerim.
Nerede buldun?
Weapons.
Benim sesim arttı mı bu arada?
Hmm.
Oğlum Mehmet'i ilk öldürmezsin bu arada ya. Adam harbiden hep ilk ölüyor ya.
Benim sesim arttı mı bu arada?
Ben oynamıyorum ya. Ben Phasmophobia'ya geçtim bu arada. Hadi iyi oyunlar size.
Bu ne?
Lan şerefsiz o zaman niye soktun beni ama?
Mehmet bir, bir oyunda oynarız Mehmet'tir.
Şaka yapıyor. Şaka yapıyor oğlum. E inşallah.
Çıktı oğlum.
Peki Mehmet o ölmemiş gibi. <laughs> Mehmet seni kim öldürür kardeşim söylesene.
Tahminim ama yok olabilir.
Çıktı mı?
Ya çıkmadı çıkmadı.
Tahminim
Ben Burak'la Kragir'den acayip şüpheleniyorum bu arada.
Çıktı lan.
ne yüzünden?
Harbi çıktı bu arada.
Senle şeyden Berkay'dan.
Ben Burak'ı oyun başında şeyde gördüm.
Sağ üstte. Kürşat yanına geldi. Ben Vitality'den şeye baktım. Kürşat ya da Efe ölürse diğerini suçlayacaktım. İkisi de ölmedi. O yüzden.
Hmm.
Ben sadece Kürşat'la Burak Emir'i gördüm.
Reaktör olurken birden solda kimse yok, bir de sen gelmişsin Medbay'e giriyorsun boş boş.
Solu ben açtım bu arada. Solda kimse yoktu.
İşte şeyden bas Burak'tan.
Oğlum bir ton adam var. Açar dedim biri.
Solu ben açtım.
Hmm.
Benim
Reaktörden ölü ölü çıkmadı lan. O şey oldu.
benim galiba Berkay'ın yayınının sesi açık kork.
Bir de solu çok açman. Berkay pettingin nasıldı?
Ne nasıldı?
Pettingin nasıldı?
Pathing.
Ha, yolun diyor.
Padding mi?
Ya,
Nasıl ilerledin diyor.
Evet, e, nasıl bir yol izledin diyor.
Ha. Ben zaten başladım. A F K'ydım. Mobot'un yazısını okudum. Sonra e, reaktör şeye geldi. Reaktöre gittim. Reaktörü sol tek ben yaptım. Kimse yoktu. E, sonra görev yaptım. İşte Electrical'daydım. O sıra ceset bulundu.
hmm. Çünkü solun olması bayağı uzun sürdü.
Skipliyorum.
Aynen.
Bir de A F K olsan sola gidersin. Ortadan çok uzun bir yol yok.
Kim ben mi?
Evet. Bilmiyorum ben, bana Burak'la ikiniz acayip sus geliyor şu an.
Peki bir şey diyeceğim. Sol reaktör neden benden başkası gitmedi? Bunu peki bir tartışacağım size. Neden benim olduğum tar- o senaryo tartışıyoruz?
Çünkü herkes e, kill bekliyor sağda.
Çünkü oyun başı herkes Medbay'e doğru gitti genelde.
Hmm.
Ben yine skipleyeceğim de Burak'la senden bayağı şüpheliyim.
Peki herkes Medbay'e gittiğinde ben niye sola gittim?
Sen sola gittim demedin ki A F K'yım dedin. Sola reaktör olduğu için
Bu arada bir şey
Hayır.
gittin.
A F K'dan sonra sola gittim. Ben onu diyorum zaten.
Reaktör olduğu için gittin.
Peki.
Oraya geleni öldürmeyi bekliyordum belki de.
Bu arada bir şey diyeceğim. Mertcan. E, İlk başta tertemiz kill imkanım vardı Efe'ye karşı.
Efendim.
Bomboşluk yan yana.
Emirhan.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emirhan mı imposter yoksa?
Emirhan'la Kürşat.
Ne alaka?
Emirhan'ı öldüreceğim de o yüzden.
Utku bu arada geçen round senin imposter olduğunu anlamadım ben. O kim diyorum, yanındaki imposter.
<laughs>
Nerede buldum?
Burak acayip ventlediğini düşünüyorum.
Ee, kanka gayet az görev kalmış vaziyette.
Ben Efe adamla dolaştık sürekli.
Bırakın adam oynamayı bence. Bıksın gibi görev kasalım yani.
Ben Efe adamla kamerada dans ettim.
Hı.
Eğlenceliydi.
Ahmet Baba da vardı.
Aynen.
Aynen öyle. Ben de kill çıkarma diye sizden uzakta bekliyorum.
Ben bütün oyun soldaydım başından sonra.
Burak bir ara Burak bir ara soldan toplantı odasına doğru gittiğini gördüm ama.
Ha geçti aynen. Onu ben de gördüm.
Ben meddeydim ama kimse yoktu.
Burak ben burada bayağı ventlediğini düşünüyorum. Tam emin değilim de.
Ee, ben kamera odasında şey vardı, Utku vardı. Ben de yanına gittim Utku'nun. Sonra kamera...
Hatta şu ağacın olduğu odada ventledim büyük ihtimal.
Burak kamera odasına mı gittim dedi.
Evet.
Evet gitti de gerçekten gitti de oradan ilk ventledi öyle gitti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hayır, şeyde görevimi yaptım ağaçta.
Sola, sola doğru yürüdüğünü Communications'tan
Oğlum şey çok
Ağaçta iki görev
şeyde gördüm ben.
saçma geliyor bana.
yaptım. Ağaçta iki görev yaptım hatta.
Ağacı nereden geldin?
Aşağıdan.
A- ana mekandan geldi, ben gördüm oğlum.
Burak impostor aşağı. Ben bütün oyun
Aşağıdan gelsen biz
Hayır.
bütün oyun aşağıdaydım.
gördük bu arada.
Göre- görmedim seni Burak hiç.
Görev yaparken gördüm diyorum. Geç geçişini Burak'ın.
Aşağıdan mı?
Bana Abdurrahman'ı savunmayın beyler.
Ben bastım Burak.
Communications'ta ya değil mi bilmiyorum ama
Ha, oğlum.
Espri yaptım yalnız bu arada.
Şu an boş asılıyorum ama Mertcan.
değil mi bilmiyorum ama yürüdüğünü gördüm. Hatta küçük çocuk var yanında.
Ben Burak'a vermedim zaten.
Mor.
Oğlum orada oksijene ge- şey ağacın olduğu odaya tek gelebilme ihtimali yukarıdan gelmesi ya da ventlemesi. Aşağıdan gelemezsin.
Oğlum ağaçla aşağıdan dediğin nasıl?
Oğlum soldan yürüdü.
Ağaçtan gelebilirim. Soldan.
Ne?
Soldan bildiğin gelebilirim.
Soldan dediğin ağacın solu yok ki daha.
A- a- ağacın sonuna demiyorum. Aşağıdan gel- girdim normal o büyük binanın. Sonra yukarı gittim. Işıklara bakıyordu bir. Hatta Kürşat'ı gördüm. Iş- Kameraya bakıyordu ışık ne. Sonra kameraya gittim.
Ben ben vermeyeceğim
Sonra
Azrail vardı.
onu.
Kürşat ölmüş.
Lan oğlum Kürşat'ı sadece gördüm dedim.
Kür ceset şeyde lavada bu arada.
Tamam çok güzel oyun oynanıyor bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Kime verdin Ahmet? Ona göre vereceğim.
Ee, Emir
Ben skip, ben skipledim.
Tamam.
bir şey diyeceğim. Emir genelde böyle betim, betimlemelere böyle hani e, böyle her şeyi detaylı anlatmaya başlayınca imposter oluyor.
Tamam.
Tamam.
Yalnızsa da bir şey kaybetmiyoruz daha zaten. Görevler az, yedi kişiyiz.
sekiz kişiyiz oğlum.
Tamam da ben aşağıdan gittim gördüm diyorum.
Sen ölüsün artık.
İnanmıyor adam bana. Mertcan dinlemiyor ki.
Oğlum bütün oyun görüyordum.
Mertcan.
Berkay mikrofonun açık kanka.
Onları şey yapsın. Kanka bir tık görev kalmış ya. Bir tık kalmış bak bir tık.
Nerede?
Kanka bu ağacın altındaki yerde Azrail cesedi vurdu, odadan çıktı.
Oksijendeydi.
Ceset düştü orada.
Dibimde sen öldürdün ama.
Utku. Ses tonunu ele verdi.
Oğlum ikisi de, ikisi de sakin olunca anlayamadım ben.
Ya ikisinden birini garanti asalım. İkisinden biri imposter.
Ben
Karşımda öldürdü adam.
Görevlerimiz çok az.
ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Ali, Ali yaşıyor mu? Ali de ölmüş. Ali beni temize
Amına koyayım
Bu arada bu
çıkarın
gel, gel
arada
diyecektim.
öldüm.
Burak, Burak boş as- asıldı, aşıldı.
Ben kamerada ikiniz birden mi gördüm? Kamerada iki kişi gördüm. Ali'ydi sanki diğeri diye hatırlıyorum. Efe'yle.
Abi C I A verin. Phasmophobia'ya geçeceğim. Seri.
Abi yaş, ben diyeyim Azrail öldürdü ama siz bilirsiniz.
Ben A- Azrail'e verdim. Değilse bile Phasmophobia'ya geçecekse veririm.
Hiçbir şey demeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Utku senin imposter olduğunu nereden anladım biliyor musun? Ben sana geçen imposter'ın ismini anlayamadım dedim ya. Orada böyle bir böyle bir değişik güldün orada.
Ha.
Hani sanki şu anda imposter'ım hani zaten.
Ya sallama ha kıçından. Kıçından sallayan işte.
Bir görev kalmış. Bitirin de bitsin oyun.
Zaten benim görev o.
Bu arada kaybettik de.
Sonda hiç savunma yapasım gelmedi zaten ama. Zaten ben değildim.
Bitti ki oyun oğlum.
C I A'ydı.
Benim benim şey zaten son görev.
G G.
Helal Mertcan.
Burak değilmiş lan.
Kimdi diğeri?
Mertcan helalsin lan. sekiz kişi de astırdım böyle.
Bendim diğeri.
yedi idi rekor. Benim astırmamla seni. Rekoru kırdım.
Oğlum yedide sekizde kötü değil, yedide kötü. Diğeri kimdi lan?
Bendim bendim.
Helalsin ben. Alttan da gittim oraya.
Ulan bu ne lan?
Yok dedin. Helalsin oğlum.
Mehmet geldi Mehmet. Mehmet
O adam harbi Phasmophobia'da.
çıkmış lan Discord'dan. Kimle geçti Phasmophobia'ya? Yayını izleyelim.
Ulan Mehmet'i niye öldürüyorsunuz ya?
Kayıttasın değil mi Burak?
Adam ağlayacağım belli zaten.
Ne dedin?
Niye öldürdünüz?
Ne dedin?
Mehmet'i niye öldürüyorsunuz diyorum.
Kayıttasın değil mi?
Kayıttayım kayıttayım. Ay.
Hanginiz öldürdü lan Mehmet'i?
Ben bir çay koyup geliyorum.
Azrail öldürdü.
Kimsenin cevap vermemesi.
Emirhan'a ben geçen el selamünaleyküm demiştim ya. Geldi beni öldürdü direkt.
Hayır, seni orada çok yalnız gördüm.
<laughs> Hani üstüne denk geldi. Selamünaleyküm dedim. Aleykümselam dedi, geldi öldürdü.
Kanka haritayı bilmiyorum ki. Bir de herkes iki üç kişi dolaşıyor sürekli. Bir tek seni gördüm tek başına.
Oğlum ben de tek dolaşıyorum.
Sana taktım hiç orada. Denk gelmedi yani.
Ha ben ilk öldüydüm lan. Berkay beni direkt kestiydi.
Ulan Mehmetler geliyor mu?
Gelmez ki. Oyuna girmiş adam.
Ulan chatine yazın. Gel yoksa yayından çıkarız yazın.
Çıktım ki. Şşş.
Bu ne? Helal lan adam. Ulan ben bile izleyeceğim gerisi. yüz elli pingle oynayacağım.
Hmm, wait a minute.
Teker teker ayrılıyor.
Bu ne ya? O zaman bir şey saklambaç oynamamız yok mu?
üç
Ya da birinci haritada oynamak.
Saklambaç nasıl oynanıyor bilmiyorum.
O zaman oynama oynayıp da
Beyler ben de Phasmophobia geçiyorum.
ne?
Bu ne bu adam?
Tamamdır.
Gideyim de dislike atayım dur.
Twitch'te dislike ha.
Aynen aynen.
<laughs>
Elinize sağlık.
Yorumlara yazıyor değil mi? Dislike beğenmedim.
Ulan ilk, ilk haritaya geçelim de saklambaç oynayalım.
Aynen.
Ben derse kaçar adamlar.
Videoda çöp oldu böyle. Teşekkür ederim.
on dakikalık video işte, Allah bereket versin.
Oğlum benim taşıdığım videoya koymazsanız böyle olur.
Oğlum ben anlamıyorum ki yani yirmi tane video çekiyoruz.
İki tane sancı atılıyor.
Abi bir de aynen. Yani Ahmet de derste mi kaçtı?
Kaçıyorum.
O zaman
Bu ne lan?
Le.
saklambaç vakti geldi.
Lan saklambaçı sevmem ben, bilmez misin?
Ben ne olduğunu bilmiyorum de.
Evet. İşte oynayalım da gör bir.
Neyseler bay baylar adamlar.
Kod at ulan.
İyi geceler
Hadi
Bay bay,
de.
görüşürüz be satıcı adam.
görüşmek üzere abi.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi açın odayı. İlk haritada.
Mertcan puştu.
Kürşat adam niye bu konu bugün sessizsin?
Hiç ahlak bilmez bir puşt.
Bu ne bu adam? Niye bana öyle dedi şimdi?
Sessizim çünkü
Görüşürüz de lan. Görüşürüz de.
Görüşürüz be adam.
garip duygular içerisindeyim.
Niye lan?
Sana da görüşürüz Mertcan. Çıkıyor mu? Aynen.
Bilmem. <laughs> Atıldı mı lan?
Bilmem.
İçimden bir ses atıldı diyor ama
Mertcan niye aşağı düştü? Geri geri.
yukarı attılar.
Bu ne bu adam?
E ne yapıyor?
Ulan odayı, odayı ben mi açmıyorsa açıyorum. Sonra ping var diye ağlamayın.
Ben açayım o zaman dur.
Abi ping ver.
Bu ne?
Oğlum niye yeni map yok?
Lan çıkmamışım ben yeni map. Ben de zaten çıkmadı diye biliyordum.
Nasıl?
Yeni map zaten çıkmadı diye biliyordum ben de. Burak yine epik bilgi verdi. Souls like Burak. Şey, roguelike Burak.
Souls like.
Roguelike?
Gog Life.
<laughs> Roguelike.
Evet.
<laughs>
Kürşat Amerika'da mı?
Yo. Europe.
Sonda, sonda Q da var ama ben de bulamıyorum. Nasıl olabiliyor bu?
J S H R Q Q.
Şşş.
Ay dur.
Siz girebildiniz mi?
Dur dur. Düzenleyeceğim bekle. İki tane Q olacak sonunda.
O nasıl oluyor?
Daha iyi server oluyor. İki tane Q olunca. Daha güvenilir.
<laughs> Daha hızlı.
İki kat güvenilir server oluyor.
Oğlum bu... <laughs>
Abi gene sikimde yüzleş geldi, bu ne?
Kürşat senin Aha, harbiden <laughs> iki kat biz espri yapıyor zannettim lan. Burak adam Instagram'dan çık da gel.
Oğlum abi sonra
Ne dedi Burak sana he? Şşş.
ben olsam şimdi hastanelik yap.
Ben olsam Mert'in hayatından banlamıştım.
Efe. Bu ne? Lan Efe.
Heh.
Bu modda kimseyi reportlamıyoruz. İmpostorun görüşü acayip az. Bizim öküz gibi. Bir sak...
Bizim dedin yani impostersın ha?
Bu ne?
<laughs>
Lan impostor'dan bizim fazla dedim. Temiz de dedim de neyse. O bizi reportlamıyorsun hiçbir şeyi.
He.
Cooldown da çok az. Bizi öldürmeye çalışıyor ama göremediği için öldürmesi çok zor oluyor.
Alo geldim.
He, anladım.
Ne yapıyoruz?
Maç.
Saklambaç hadi gel adam. Gel buraya adam be.
Surat.
Gel gel seni bir çak çak.
Hızlı gelirsin surat.
Hala yayındayım bu.
Kürşat ilk defa Kürşat ilk defa Q'lu şey attı.
Yayını kapatayım mı kalsın mı?
Kapat oğlum, ne yapacaksın ya? <laughs> Allah Allah.
Kürşat ilk defa Q'lu